Burak'la da iyi ikili oldular. Burak Yılmaz'la da.
Olurlar da. Yani aslında Diaby ile Burak Yılmaz'ın böyle iyi bir ikili olmasını bekliyorlardı ama e, Boateng'de de olabilir. Ya Burak Yılmaz'ın biraz da eksikliği, onun eksikliği değil, oyun içerisindeki eksikliklerinden biri. Yani kaliteli orta. E, Ricardo Quaresma gündeme geldi. E, niye gündeme geldi? E, çünkü oyuncu gelmek istiyor Beşiktaş'a. Bir sene daha oynayıp Beşiktaş forması altında bırakmak istiyor. Fakat e, tabii mevcut yönetimle bazı problemleri oldu. Bakın mevcut yönetimle. Yani eski yönetimden kalma problemleri mevcut yönetimde devam ettirdi. Yani mevcut yönetim diyor ki eski yönetim yaptı bunu. Biz yoktuk o zaman. Şu maaşını biraz erteleyelim. Ee, yoksa biz çok sıkıntı yaşayacağız. Hani ceza var eğer ödemezsen yetmiş beş bin euro daha fazla. Bu gibi nedenlerde e, yönetime kolaylık sağlamadığı için ve o gün de yönetim kendi cebinden Quaresma para ödediği için bunu unutmuyor yönetim. Şimdi yönetimde haklı olduğu taraf bu. Şimdi taraftar Quaresma ayağın, sol ayağının içi falan tamam seviyorsun, seviyorsun da yani bir de bu gerçek var.
Evet ama
Oyuncular kariyer planlamasını çok kötü yapıyorlar. Ya bu işin sonrasını düşünemiyorlar.
peki Beşiktaş'la ilgili şöyle bir iddia ortaya atıldı ama bilmiyorum sen ne dersin? Şimdi bu Covid on dokuz meselesinde kulüpler indirimler istediler oyunculardan, maaş indirimleri ama bu şöyle indirim, yani on iki aya yayılmışsa işte bu futbol oynanmayan üç aylık süreç diyelim.
Evet.
O üç aylık süreçte alacağının yüzde ellisini alacak, yüzde ellisini feda ediyor. Beşiktaş'ın bazı oyunculara geçmiş dönem alacaklarının tamamını silmesini istediği
Yok. Bir mail geldi oyunculara. Bir de S M S. Yani hem mail hem S M S aynı anda. WhatsApp toplu mesajı da diyebiliriz ona. Ee, oyuncuların Covid on dokuz salgından önceki hak ettikleri ile ilgili hiçbir şey yok. Hiçbir indirim yok.
yok değil mi?
Sadece bu süreç ve bundan sonraki e, seneler için elinizi siz de taşın altına koyun. Futbolcu kardeşlerimizden anlayış bekliyoruz bu konuda. Çok net bunu e, söyleyebilirim. Böyle bir mail geldi oyunculara.
Mail de enteresanmış. Hani toplu görüşmede, tele, video konferansta söylersiniz ama
E yok işte o zamanlar şeydi. E, e, orada nasıl olacak? Yani yabancılar var, o var, bu var, işte tercüman ona çevirecek.
birebir görüşürsün. Sevgili Serdar, maaşında indirim yapmanı istiyoruz.
Tabii tabii o öyle bir toplu şey geldi. O zaten birebir görüşmeler yapıldı. Cevap olmadığı için, dönüş olmadığı için bir hatırlatma.
Toplu hatırlatma <laughs> başladı diyorsun. Peki Galatasaray'da forvet meselesi konuşuluyor. Yani bir güçlü bir ikinci santrfor. Tete yine gündeme geldi. Ee, senin de programın başında söylediğin gibi Mbaye Diagne'ye de teklifler var. Championship'ten özellikle e, ilgi var ve e, belli ki Galatasaray'da artık hani Mbaye Diagne'de fiyat diretmeyecek ve e, şu üç dört milyon eurolar seviyesinde bir rakamı bulduğunda oyuncu galiba yollar ayrılacak. Yine Tete konuşuluyor. Yani Mandzukic, Balotelli gibi isimler de var ama bugün Emre Kaplan çok olası değil ama Tete olabilir dedi. Kulübü de bu Covid meselesinden dolayı bütçesini küçültme çabası içinde. Nasıl değerlendiriyorsun? Falcao artı bir isim daha.
Ee, yani şimdi önümüzdeki dönem, şimdi bu sezonun nasıl biteceğine bakmaları lazım tabii ki. Eğer Galatasaray şampiyon olmadan bu sezonu bitirirse Sıkıntı değil mi? Yani Şampiyonlar Ligi gelirinden oluyorsun. Bu e, senin transfer dönemini bir dahaki sezonunu olumsuz anlamda etkiler mi, etkilemez mi şu süreçte? Etkiler.
Etkiler muhakkak.
Ona göre bir planlamaları vardır. Yani Şampiyonlar Ligi'ne gitmiş bir Galatasaray'ın transfer çalışmaları başka. Şampiyonlar Ligi'ne gitmemiş ve o gelirden e, uzaklaşmış bir Galatasaray'ın transfer planlamaları başka olacaktır mutlaka. Dolayısıyla çok sürpriz. Yani ikinci seçenek devreye girdiğinde hani şampiyon olmamış bir Galatasaray'ın transfer politikasında çok sürpriz isimleri de belki de Galatasaray'ın transfer listesinde görebiliriz. İstanbul takımlarından mesela. Türkiye Ligi takımlarından.
Galatasaray'da özellikle şu çok güçlü konuşuluyor. Yani Galatasaray muhabiri değerli arkadaşlarımız da vurguluyorlar. Mert Hakan Yandaş, Emre Kılınç, Erdoğan Yeşilyurt.
Evet. E onlar Covid on
Biraz da fazla yerlilere eğilmeye başladı Galatasaray.
e, onlar Covid on dokuz salgını öncesinde görüşülmüş isimler. Tabii onların daha önceki görüşümü esnasında söylenen rakamlar artık bugün yoruyor. Yani yorar, fazla gelir. Her kulüp için mesela Beşiktaş ve Fenerbahçe'de e, o salgın öncesindeki transfer görüşmelerinde verdiği sözler, rakamlar açısından söylüyorum. Mutlaka biraz aşağı çektirmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla burada e, bu transfer görüşmelerinde yeni yeni krizler çıkması gayet normal ama çözülür. Yani mutlaka çözülecektir.
Çözülür.
E, oyuncular da bir anlayış gösterirler tabii ki. Yani çok kendi, ya hepsi aynı gemide olduklarını fark ediyorlardır ama oyuncular maalesef yani bu kariyer planlamalarında çok kötüler. Ben yani burada söyleyemeyeceğim çok enteresan e, hikayeleri var.
Ama kulüpler de sözleşme imzalarken yöneticiler elleri hiç titremiyor.
E çünkü
E sonrasında kriz olunca her zaman oyuncudan fedakarlık isteniyor. Bu da tek taraflı değil mi sence?
e, çünkü kulüplerde o parayı harcayanlar kendi şirketleri değil. Harcadığın paranın hesabını vermiyorsun. Sorumluluk yok üzerinde. En fazla çekip gidiyorsun. Yeni gelen bir yönetim senin arkandan enkaz topluyor. Dolayısıyla e, sen mesela kendi kazandığın parayı bir şeye harcarken elin ayağın titrer. Ben de öyle. Canın yanar. Beyin öyle bir salgı salgılıyor. Kimyasal bir tepki gösteriyor beyin. Para verirken yanıyor, canın yanıyor. Ama onlar da öyle değil. Çünkü kendi parası değil.
Senin canının yandığını öğrendik. Ben de öyle bir yanma yok.
E, kredi kartıyla ödeme yaparken yanmaz o kadar can mesela. Ne dersin hmm. ki bir, bir ay sonra, iki ay sonra öderim ya dersin mesela.
Evet. Ama Serdar Sarıdağ'la sözleşme imzalıyorum. Örnek veriyorum iki milyon euro. Aradan geçiyor altı ay, geliyorum diyorum ki ya bunu bir milyon euro yapalım.
Yapacak başka bir şey yok. Yani böyle bir durum olduysa.
Hayır, kabul etmeyen oyuncuyu da ben anlayışla karşılıyorum.
Sen Babel'in son açıklamalarını okudun mu parayla ilgili?
Evet.
Ben işte futbol dünyası bu.
Para akışının devam etmesi lazım diyor.
Futbol dünyası bu.
E kendi açısından mantıklı olanı söylemiyor.
Değil, bence değil. Yani parayı bu kadar ön planda konuşan bir adamın tanrısı paradır.
Ya ama şöyle düşün, iki yıl sonra e, Babel'in e, futbol kulüpleri için futbolcu olarak söyleyeyim, hiçbir e, para karşılığı yok. E, Babel de bunu biliyor. Yani adamın emekliliğine zaten bir yıl kalmış.
E tamam ama diyor ki orada sorun şu, ben çalışmadan para kazanmak istiyorum diyor.
Ya sonrasında bu gelirimi aynı seviyede tutmak istiyorum diyor.
Ama çalışmadan nasıl para kazanacak? Yani diyor ki ben evler alayım, kiracılar koyayım, oradan kiralar gelsin, ben onlarla geçineyim. O para pek lezzetli para değil, ben söyleyeyim.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum.
Evet. Ama Babel'in mantığı enteresan tabii.
Yani öyle o mantık sen, senin dinin oluyor bir yandan da. Yani çünkü ona bağımlı hissediyorsun kendini. Ben onun sayesinde hayatta kalıyorum diye düşünüyorsun o zaman.
Ama bunlar tam zengin konuşmaları. <laughs> Sevgili Serdar, senin bakış açın bana fazlasıyla zengin bakış açısı geldi, onu söyleyeyim.
<laughs> Yok. Yani o çok para hakkında bir oyuncunun konu. Yani o Babel, Babel konumuz Babel'di ama futbol dünyasını çok iyi anlattı Babel.
Yo, Babel de konumuz.
Benim bir haftada anlatabileceğim şeyi Babel e, iki dakikada anlatmış.
Evet.
Başka bir şey söyleyeyim. Ya bu işte futbol dünyası.
E tabii yani futbol oynarken aktif futbolcu olarak bu oyuncular çok üst seviyeleri görmüş adamlar bunlar. Hollanda'sı, İngiltere'si, Premier Ligi değil mi? Evet. Şampiyonlar Ligi çok üst noktalar görmüş ve hayat tarzı da ona göre. Yani canı Ferrari isteyince Ferrari alabilen adamken bir gün sonra e, çok daha farklı bir ekonomik yapının üyesi olarak olmak istemiyorlar. E, doğal olarak yaşlar da otuzu geçince e, o baskı, psikolojik baskı üst.
Sahip olduklarını kaybetme korkusu.
Evet.
Bakın, sahip olduklarını kaybetme korkusu. Mal olarak söylüyorum yani, insan olarak değil. Arkadaşlarını, dostlarını falan değil. Sahip olduklarını kaybetme korkusu. O kadar korkuyla yaşıyorsan yapacak bir şey yok yani zaten.
Evet. O zaman hiçbir şey başaramazsın zaten.
Yani e, benim böyle çok zengin bir arkadaşım vardı. Gittik adamla kıymalı pide yedik. Yani çok zengin bir adam yani çok böyle anormal yemekler de yiyebiliyor. Adam dedi ki bana bak bundan da doyuyorsun, öbürüyle de doyuyorsun. Bir şey değişmiyor ki diyor.
Tabii.
Miden de ötüp gidiyor diyor. Hayat bu. Yani hepimiz <laughs> aynı şeyleri yiyoruz. Bir şey değişmiyor ki.
Nihayetinde hiç kimse paralarla yatmıyor değil mi?
Ondan da doyuyorsun, bundan da doyuyorsun.
Evet. Tabii nerede yaşadığın, nasıl yaşadığın birçok faktör var yani işte detayı.
E şimdi bak kırk beş yaşına geldi. Benim mesela yirmi yaşında çok güzel yaşadıklarım sadece bir anı. Bitti gitti, yaşandı, bitti gitti.
Evet.
Yani tamam yaşadılar o kadar paralarla güzel yatlar, katlar. Ne oldu? Bitti. Sonuçta bir son var mı? Var.
Var. Her şeyin bir sonu var değil mi bu hayatta?
İşte belki de o sonun başlangıç olduğunu bilmiyorlar.
Belki de. Değil mi? Peki e, Onyekuru meselesi de konuşuluyor. Yani Olympiakos'un da devreye girdiği söyleniyor ama Olympiakos Galatasaray'ın elinden Onyekuru'yu, daha doğrusu Monaco'nun elinden bu şartlarda alabilir mi? Bana alamaz gibi geliyor. E, Onyekuru da Galatasaray'da çok mutlu. Yani Monaco transferini de kendisi açısından mantıklı bir transfer olmadığını dile getirdi oyuncu. Ama Monaco'nun da oyuncuya verdiği bir bonservis bedeli var. Leonardo Jardim oyuncuyu çok fazla düşünmedi. Tekrar Galatasaray'a geldi. Monaco satmak isterse herhalde önümüzdeki yıl Galatasaray Onyekuru'suz olacak. Ama bir yıl daha kiralayayım derse Galatasaray galiba yine favori oyuncunun duruşu itibariyle.
Kiralık Olursa tabii ki Galatasaray'da. Yani kesin Galatasaray'da diyebilirim. Çünkü Onyekuru burada kendini buluyor. Burada çok mutlu. Ve Galatasaray'da da çok iyi uyum sağladı. Dolayısıyla bence tabii ki kiralık ama bence kiralarlar. Yani o e, satın alma Onyekuru'yu o kadar bonservis bedeliyle al, e, alan bir Monaco herhalde çok da ucuza satmaz diye düşünüyorum ben. Yani oyuncunun parlaması.
Ama o paraları verecek kulüp bulunur mu?
Şimdi ben Monaco olsam derim ki oyuncu bir yerde parlasın satayım. Nerede parlayabiliyor? Galatasaray'da çok iyi parlayabiliyor. Galatasaray'da çok iyi oynayabiliyor. Geldi ve Galatasaray'ı farklı bir boyuta getirdi.
Evet.
Tek başına değil, etrafıyla birlikte ama farklı, yani eksik parçasıydı Galatasaray'ın. Geldi ve o